Tenisçi dirseği için beş doğal tedavi, daha çok tenisçi dirseği olarak bilinen lateral epikondilit, dirseklerin aşırı kullanılması sonucu oluşan bir dirsek hastalığıdır. Tenisçi dirseği, dirsek tendonlarının şişmesidir ve bu tıbbi durum sadece sporcularda meydana gelmez. Bu hasarı hafifletmek için uygulanan tedavide sıklıkla bir uzmanın yardımı gerekse de, şişkinliği ve eklem ağrısını hafifletmeye yardımcı olmak için bazı doğal ilaçları kullanabilirsiniz. Zencefil kompresi. Zencefil, faydalı özellikleri sayesinde doğal tıpta farklı hastalıkları tedavi etmek için uzun zamandır kullanılmaktadır. Zencefil, soğuk algınlığı giderir ve antienflamatuar özellikleri sayesinde kasların ve tendonların şişmesini azaltır. Malzemeler: dört yemek kaşığı rendelenmiş zencefil, altmış gram, bir adet pamuklu bez, bir bardak sıcak su, iki yüz mililitre. Nasıl yapılır? dört yemek kaşığı olana kadar zencefilleri rendeleyin. Daha sonra, zencefilleri beze sarın ve bir dakika boyunca sıcak suda bekletin. Ardından bezi sudan alın ve soğumaya bırakın. Etkilenen bölgeye on beş dakika boyunca uygulayın ve bir rahatlama fark edene kadar tekrarlayın. Hidroterapi, tenisçi dirseği tedavisi olarak kullanılan hidroterapi, etkilenen bölgeye sıcak ve soğuk su kompresleri yapmaktan ibarettir. Sıcak su ağrıyı hafifletir ve kan dolaşımını hızlandırırken, soğuk su ise kaslar ve tendonlardaki şişkinliği azaltır. Malzemeler: bir adet hava geçirmez torba, iki adet ince havlu, iki adet kap, buz küpleri, iki bardak su, beş yüz mililitre. Nasıl yapılır? Bir kapta yeterli miktarda suyu ısıtın ve bir torbaya boşaltın. Torbayı bir havlu ile sarın, başka bir havluya ise buz küplerini sarın. üç dakika boyunca dirseğinize sıcak su kompresi yapın. Sıcak su kompresini çıkarıp bir dakika boyunca soğuk su kompresi uygulayın. Yarım saat dönüşümlü olarak sıcak ve soğuk su kompresi yapmaya devam edin. Zerdeçal kürü, kurkumin, zerdeçalın içinde bulunan antienflamatuar özelliklere sahip olan bir maddedir. Kurkumin de aynı zencefil gibi doğal bir ağrı kesici olarak kullanılır. Bunun yanı sıra, vücuttaki yaraları daha hızlı iyileştirmeye yardımcı olacak pek çok antioksidan içerir. Bu nedenle eklemleri tedavi etmek için yaygın olarak kullanılır. Malzemeler: bir yemek kaşığı toz zerdeçal, on beş gram, bir bardak süt, iki yüz elli mililitre, yarım yemek kaşığı bal, on iki gram. Nasıl yapılır? bir bardak süt ile bir yemek kaşığı zerdeçalı karıştırın. Karışımı kısık ateşte ısıtın ve içerisine bal ekleyin. Sabahları ve geceleri bir fincan olmak üzere en az iki hafta boyunca tüketmelisiniz.
Mayasıl otu, şişkinliği azaltmak için alternatif tıpta yaygın olarak kullanılmaktadır. Kullanım kolaylığı sayesinde, çay ya da kompres olarak uygulayabilirsiniz. Malzemeler: iki yemek kaşığı dövülmüş mayasıl otu, bir bardak su, tatlandırıcı. Nasıl yapılır? bir bardak suyu ısıtın ve kaynamak üzereyken içerisine iki yemek kaşığı mayasıl otunu ekleyin. Ocaktan alın ve bekletin. Soğuduktan sonra karışımı süzün. Tatlandırıcı kullanarak günde en az iki fincan tüketin. Sarımsak kompresi. Sarımsak kan dolaşımını aktive etmek ve kardiyovasküler hastalıkları tedavi etmek için oldukça faydalıdır. Ayrıca, büyük miktarda antioksidan, antienflamatuar bileşikler ve kükürt içerdiğinden, dirsek ağrılarının giderilmesi için doğal bir çözümdür. Malzemeler: beş diş sarımsak, havlu. Nasıl yapılır? Sarımsakları soyun, macun kıvamı elde etmek için sarımsakları dövün, etkilenen bölgeye uygulayın ve üzerini havlu ile kapatın, yirmi dakika bekletin. Dirsekler pek çok kas yaralanmasından muzdarip olabilir. Ani hareketlerden kaçınmak ve gerekli tüm önlemleri almak en iyisidir. Bununla birlikte, bir yaralanma durumunda, acınızı nasıl azaltacağınızı bilmeniz gerekir. Doğal tedavi yöntemleri ağrıyı hafifletmeye ve şişkinliği azaltmaya çok yardımcı olur. Bu nedenle önce bu tariflerden birini deneyebilirsiniz. Eğer ağrınız hafiflemiyorsa mutlaka bir doktora danışın.